K, L, M cisimleri şekildeki bir dengede K cismi iple asılı, L cismi iple bağlı, M cismi ise kendi başına dengededir. Gerilme kuvvetleri oluşmaktadır. İplerde de söylenmiştir. Daha yoğun bir sıvı eklenirse sıvı ile oluşacak yeni karışımda sıvının öz kütlesi artacaktır. Sıvının öz kütlesi artınca K'ye etkeden kaldırma kuvveti ve L'ye etkeden kaldırma kuvveti artar. K ile başlayalım. İp gerilimi K'nin ağırlığından kaldırma kuvveti kadar hafiflemiş değerdi. Eğer kaldırma kuvveti artarsa ip gerilimi de azalacaktır. L için bu kaldırma kuvveti artarsa karşılığında onu dengelemeye çalışan L gerilimi ve L'nin ağırlığı var. L gerilimi de daha az olacaktır. Kaldırma kuvveti artarsa L'nin gerilimi de artacaktır. M'de ise M'nin durumunda değişiklik vardır. M şu anda askıda kalan bir cisimken sıvının öz kütlesini artırdığında M yukarı gidiyor. Fakat hem ilk durumda hem ikinci durumda kaldırma kuvveti cismin ağırlığı kadardır. O yüzden kaldırma kuvveti bu durumda değişmez. Azalır, artar, değişmez. B seçeneği doğru cevap olacaktır.